Sayın seyirciler, Ankara İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü'nün hazırladığı Gençlik Kampı'na götüreceğiz şimdi sizleri. Bu kampta öğrenciler hem ibadetlerini yapıyor hem de sportif aktiviteler, gezi ve tanışma programlarıyla dolu dolu vakit geçiriyor. Gençlere yeni bakış açıları kazandırarak birlik ve beraberlik duygusu aşılamanın amaçlandığı kampın bir gününe de Diyanet TV haber ekibi misafir oldu. İşte o renkli görüntüler. Ankara İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü Gençliğe Değer projesiyle hem anlamlı hem de güzel bir etkinliğe vesile oldu. Gençler doğal güzelliğiyle kendini hayran bırakan Ankara Çamlıdere Çamkoru'da gençlik kampında buluştu.
Bu kamp gençleri dinleme kampı, gençleri anlama kampı, gençlerimizle beraber pekiştirmek için yapılan faaliyettir.
Macihane gün gelir seyran gider. Ey
Etimesgut, Evren, Gölbaşı, Güdül gibi pek çok ilçeden gelen gençlerin ve gençlik koordinatörlerinin katıldığı programda sportif aktiviteler, gezi ve tanışma programları gerçekleştirildi.
25 ilçemizde ilçe gençlik koordinatörleri ve gençlerimizden oluşan toplamda 180 kişilik bir grubumuzla gençlik kampı düzenledik.
Gençlik kampında matraktan futbola, basketbol, voleybol ve aynı zamanda tefsir ve toplu namaz ibadeti gibi çeşitli etkinlikler yürütülüyor.
Namazları beraber cemaatle kıldık, onun bereketi. Sabah namazının ardından zikir yaptık, onun bereketi. Hem ruhen, hem ilmen, hem fikren, hem de ufuk açıcı olması itibariyle çok verimli buldum. Çok güzel insanlar tanıdım, çok memnun olduk.
Gençlik kampında Ebru sanatı da icra ediliyor. Dini musiki,
Giryan olur bir dem sana sın kış gibi ol zemherin olmuş gibi.
şiirler,
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam, ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer.
Yetenekli kimi gençler de takı ve hediyelik eşya yapıyor. Aralarında hediyeleşen gençler böylece kardeşlik bağlarını da güçlendiriyor.
Buraya cami imamımızın vesilesiyle geldik ve burada olduğumuz için çok şanslıyız. İnşallah böyle programların sayısı artar ve biz de seve seve katılırız inşallah.
Tüm bu etkinliklerin yanında dini vecibeleri de yerine getiriyorlar. Kampa katılan herkes ezan okunduktan sonra saf tutuyor, vakit namazlarını eda ediyor.
Kampta gençlere Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin tefsiri de anlatılıyor.
Kur'an-ı Kerim'i bilmeden karşı çıkıyorlardı Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem.
Sıcak bir aile ortamını da aratmıyor gençlik kampı. Bunda din görevlilerinin katkısıysa fazla.
Gençleri dinledik ve gençlerin fikirleri doğrultusunda Ankara'mızda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Gençlik sorumluları gençlerin tüm ihtiyaç ve sıkıntılarıyla birebir ilgileniyor. Kampta Diyanet İşleri Başkan Yardımcıları Doçent Doktor Selim Argun ve Doktor Burhan İşleyen de deneyimlerini gençlere aktardı. Gençlik kampında amaç gençlere yeni ufuklar ve yeni bakış açıları kazandırarak birlik ve beraberlik duygusu aşılamak.
Gençlik koordinatörlüğü çalışmalarını hep beraber daha ileriye nasıl götürebiliriz? Bunun fikir alışverişini gerçekleştirmiş oluyoruz.